Aa. Kız, vallahi pavyon pavyon dedikleri buymuş. Çok güzelmiş. Arada bir gelsek ya.
Anne pavyona mı yükseldin şimdi gerçekten?
Ama ne var be? Ne var? Anan hiç evden çıkmasın değil mi? Otursun mabadının üzerine biblo gibi evde. Hayatımda bir kez bara gittim demediğini bırakmadın Ceyhun.
Geç!
Yenge, yine o şotlardan içecek misin?
Fatma abla bir şey soracağım sana ya. Sor. Bu eczane çantasının içinde ne var? Allah aşkına söyle hadi.
İlaçlarım var Ceyhun. Biz yaşlıyız. Senin gibi delikanlı mıyız?
Ya.
Kandemirler nerede? Bizim yerimiz nerede ki?
Kız yazmışlar ya işte Şehriban Bıyıkoğlu ve ailesi diye. Ay insan bir onore oluyor vallahi ismini görünce böyle bir şey oldu.
Hadi hadi girls night out hadi.
Ama Maşuka aşkım yazabilirdi.
İşte Nevizadeler.
Bir bakış baktın, kalbimi yaktın, aşkın kemendini boynuma taktın. Bahçende gülün, kapında kölen, olmaya razıyım sevgilim senin. Canım fedadır senin yoluna, günahların da benim boynuma. Çıkalım senle Bağdat yoluna, sen bir şahinsin, ben garip serçe. Attın kalbime demirden pençe, attın kalbime demirden pençe.
Mehtap senin o güzel yüzünde, seyretsem ne olur senin dizinde. Bahçende gülün, kapında kölen, olmaya razıyım sevgilim senin. Canım fedadır senin yoluna, günahların da benim boynuma. Çıkalım senle Bağdat yoluna. Sen bir şahinsin, ben garip serçe. Attın kalbime demirden pençe. Attın kalbime demirden pençe. Canım fedadır senin yoluna, günahların da benim boynuma. Çıkalım senle Bağdat yoluna. Sen bir şahinsin, ben garip serçe. Attın kalbime demirden pençe. Attın kalbime demirden pençe. Attın kalbime demirden pençe.
Bravo! Bravo!
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İstanbul iki yaka iki kıta. İstanbul yedi tepe tepe tepe. İstanbul içi beni dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?